Kuruçay Köyü'ndeyiz. Köylerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Çubuğun şirin, güzel köylerinden bir tanesi de Kuruçay Köyü. Kuruçay Köyü'nün neyi meşhur? Kuruçay Köyü vişnesiyle meşhur. Ama sadece vişne değil, bu köyde insanları çok çalışkan, meyvecilik, elma, armut, vişne, meyve çeşitleri burada uzman köylülerimiz tarafından yetiştiriliyor. Bu bölgenin en iyi meyveleri Kuruçay Köyü'nde yetiştiriliyor.